Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan çember ve çemberin çevresi ile ilgili kendi yazmış olduğum testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz yukarıda verilen çember bilgilerinden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi burada arkadaşlar merkezi O'dur demiş. Bakın merkezi O doğru. Yarıçap uzunluğu beş santimetre. R eşittir beş santimetre doğru. Çapı beş santimetre demiş arkadaşlar. Şimdi yarıçap beş ise çapı kaç olması gerekiyor? on olması gerekiyor. Burada hata yapılmıştır. Çapı yarıçapının iki kat uzunluğundadır. Evet, bu da doğru bir bilgidir. İkinci sorumuz çemberin çevresinin çap uzunluğuna oranla ne denir demiş. Şimdi arkadaşlar çevre eşittir iki pi r ile hesaplanıyordu. Çemberin çevresinin e, çap uzunluğuna oranı ise bize neyi veriyordu? Pi sabit sayısını veriyordu. Doğru cevabımız C şıkkı. Bunda, bunun da değeri arkadaşlar üç virgül on dört. Bu devam ediyor ama kolaylık olsun diye biz ne alıyoruz hep işlemlerde? üç olarak alıyoruz ya da üç virgül on dört olarak da kullanılabilir. Üçüncü sorumuz yarıçap uzunluğu yedi santimetre olan çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Çevre formülümüz çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r ile hesaplıyoruz. iki çarpı pi yerine yirmi iki bölü yedi yaz demiş bize. yirmi iki bölü yedi çarpı yarıçapı kaç arkadaşlar? yedi santimetre. yedi ile yedi sadeleşir. iki çarpı yirmi iki ne yapar? kırk dört yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuz çapı elli santimetre olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Şimdi çapı elli ise arkadaşlar yarıçapı nedir? yirmi beştir. Şimdi çevre eşittir iki çarpı pi çarpı küçük r veya çevre eşittir pi çarpı büyük r'den de hesaplayabilirsiniz. Yani burada çapı kullanmak istiyorsanız bu formülü de kullanabilirsiniz. iki çarpı, ben şu formülümü kullanacağım. iki çarpı pi'yi üç alın demiş. iki çarpı üç çarpı r'si kaçtır arkadaşlar? yirmi beştir. iki kere üç altı. altı çarpı yirmi beş ne yapar? yüz elli yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz yukarıdaki kapı dikdörtgen ve e, yarım daireden oluşmaktadır. Verilen bilgilere göre kapının çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki yarım daire şurası. Bakın dikkat edin, burası yarım daire. Şimdi burası iki metre ise burası da iki metredir. Yarısı nedir? bir metredir. Şimdi buradan burası da bir metre arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün.
Şimdi burası bir metre, tamamı üç metre ise buraya kaç kalır? iki metre kalır. Yani şu orta iki metredir. Burası da iki metre. Burası da iki metre. Şimdi biz burada yarım e, çemberin uzunluğunu bulursak bu kapının etrafını bulmuş oluruz. Normal çemberin çevresini hesaplayacağız arkadaşlar. Neye böleceğiz? ikiye böleceğiz. Çünkü bu ne? Yarım. iki çarpı üç çarpı R'sini kaç bulduk? bir bulduk. iki kere üç altı. Bunu kaça bölüyoruz? ikiye bölüyoruz. üç yapıyor. Burası üç arkadaşlar. iki, dört, altı santimetre yanlardan geliyor. üç santimetre de yarım daireden geliyor. Doğru cevabımız nedir? dokuz santimetre. Evet. Altıncı sorumuz, yarıçapı kırk santimetre olan bisiklet tekeri üç yüz tur atarsa kaç metre ilerler? Burada dikkat edin arkadaşlar. Burası santimetre, burası metre. Önce çevresini hesaplayalım. iki çarpı pi'yi vermemiş üç alıyoruz. Çarpı kırk. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört, yani iki yüz kırk. üç yüz tur demek, bunu neyle çarpıyorum? üç yüz defa dönmesi demektir. üç kere dört on iki. üç kere iki altı, bir de elde yedi. bir iki üç sıfır var arkadaşlar. yetmiş iki bin santimetre. Bize diyor ki kaç metredir? Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Santimetreden metreye çıkacağım. İki defa çıktığıma göre ne yapıyorum? İki defa ona bölüyorum. Doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz, yarıçapı altı santimetre olan çeyrek daire diliminin çevresi kaç santimetredir? Şimdi daire ile arkadaşlar şunu diyebilirsiniz. İşte biz çemberi öğrendik. Çember ile dairenin çevresi aynı formülle hesaplanır. Çeyrek dediğine göre normal çevreyi hesaplayacağız arkadaşlar. Çeyrekte nedir? dört parçadan biridir. Yani dörtte biridir. dörde böleceğiz. iki çarpı pi üç alın demiş çarpı altı. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı. Bu bunun tamamı arkadaşlar. Şöyle düşünürsek biraz eğri oldu ama bunun tamamı otuz altı. Çeyrek dediği için bunu dörde bölüyorum. Burası kaç yapar? dokuz yapar. Şimdi burada bazen öğrencilerimiz şöyle bir hataya düşüyor. Sadece dokuzu alanlar oluyor. Bu şeklin çevresinde arkadaşlar altı burada var. altı da burada var. on iki. dokuz daha ne yapar? bir. Elde var bir arkadaşlar. yirmi bir yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Sekizinci sorumuz çapı, bakın çapı yani büyük R on santimetre olan çemberin çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi çapı on arkadaşlar yarı çapı kaçtır? Yani yarısı beştir. iki çarpı pi yerine üç virgül on dört alın demiş. Çarpı beş. Şöyle yapalım. iki kere beş on. on çarpı üç virgül on dört. Bir sıfır varsa bir virgül kaydırırız. otuz bir virgül dört yapar. Doğru cevabımız B şıkkı.
Dokuzuncu sorumuz yukarıdaki kareli zeminde verilen çemberin çevresi kaç birimdir demiş. Bakın birim olarak istemiş arkadaşlar. Ee, şimdi bunun merkezden kenar olan uzaklığı yarıçaptır. bir, iki, üç birim. üç birim. Kareli zeminde karenin kenarı bir birimdir arkadaşlar. Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r. iki kere üç altı, üç kere altı on sekiz. Doğru cevabımız B şıkkı. Çevre formülünü çevre eşittir iki pi r arkadaşlar. Ben öğrencilerime çarşafta iki pi r şeklinde ezberleyin diyorum. Siz de o şekilde kodlayarak ezberleyebilirsiniz. onuncu sorumuz yarıçapı yirmi bir santimetre olan şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Pi yerine yirmi iki bölü yedi alınız demiş. Hemen formülümü yazıyorum. Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r. iki çarpı pi yerine üç değil yirmi iki bölü yedi. Evet, takı, yanlışlık yaptık. Çarpı yarıçapına da yirmi bir yazıyoruz. yirmi bir ile yediyi çarparsa, e, sadeleştirirsek arkadaşlar yirmi bir yedinin kaç katı? üç katı. Burada ne kaldı? E, iki çarpı yirmi iki çarpı üç yani kırk dört çarpı üç. üç kere dört on iki. üç kere dört on iki bir de elde on üç. yüz otuz iki yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, on birinci sorumuz çevresi yetmiş iki santimetre olan bir çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Ee, çevre eşittir iki pi r, çarşafta iki pi r. Çevresi kaçmış? yetmiş ikiymiş. iki çarpı yarıçapını soruyor. Pi'yi üç al diyor. Çarpı r. iki kere üç altı. Arkadaşlar altı ile r'yi çarpınca yetmiş iki yapıyormuş. O zaman ne yapacağım? yetmiş ikiyi altıya böleceğim. bir kere altı altı on iki. iki kere altı on iki. Ne yapar arkadaşlar? B şıkkı yani on iki yapar. Evet. on ikinci sorumuz. iki defa mı on iki yapmışız? on bir, on iki evet. on iki. Bir kenarı altmış santimetre olan kare ile aynı çevre uzunluğuna sahip çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bir kenarı altmış ise çevresi ne yapar? dört çarpı altmıştan iki yüz kırk yapar. Yani karenin çevresi ile e, çemberin çevresi aynıymış. iki yüz kırk eşittir iki çarpı pi çarpı r. iki kere üç altı. altı r eşittir iki yüz kırk. Şimdi iki yüz kırk, yani altı ile neyi çarparsam iki yüz kırk yapar. Yani iki yüz kırkı kaça bölmem gerekiyor? altıya bölmem gerekiyor. dört kere altı yirmi dört. sıfır kaldı kırk. Doğru cevabımız D şıkkı.
Evet, on üçüncü sorumuz. Bir kenarı on santimetre olan karenin içine kenarlara değecek şekilde bir çember yerleştiriliyor. Çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar bir kenarı on, yani burası on sa burası da ondur. Şimdi şöyle düşünün, şurayı tamamlarsam yani yarı çapım değil, çapım da kaç olur? on olur. Şimdi çapım on olursa yarı çapım kaç olur? beş olur. Yani yarı çapı beş olan çemberin çevresi, çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r, iki çarpı üç çarpı beş, iki kere üç altı, altı kere beş otuz yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, on dördüncü sorumuz A B C merkezli çemberlerin yarıçapları sırasıyla dört santimetre, üç santimetre ve iki santimetredir. Verilen bilgilere göre tüm şeklin çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi burada arkadaşlar çevre eşittir iki çarpı pi, pi yerine ne alacağım arkadaşlar? üç alacağım, çarpı yarıçapı dört, iki çarpı üç çarpı üç, iki çarpı üç çarpı bir, iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört, iki kere üç altı, üç kere altı on sekiz, iki kere üç altı, altı kere bir altı, yirmi dört artı altı artı on sekiz, altı dört daha on sekiz daha on sekiz, elde var bir arkadaşlar, iki bir daha üç bir de elde dört, kırk sekiz. Cevaplarda yok. Büyük ihtimal arkadaşlar bu kırk sekiz, yani bunların hepsi dörtlü gibi düşünürsek eğer doğru cevabımız D şıkkı. Evet. on beşinci sorumuz yarıçapı kırk metre olan daire şeklindeki parkın etrafında sekiz tur atan bir kişi kaç metre yol yürümüş olur? Şimdi arkadaşlar bir tane park yuvarlak şekilde yarıçapı kırk metre olan daire şeklindeki park. Şimdi çevre nedir? Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r, iki çarpı üç çarpı kırk. Bakın yine yarıçapı demiş, yani r'si. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırk. Bunun etrafında sekiz tur demek. Bunu sekiz ile çarp demek arkadaşlar. dört kere sekiz otuz iki. iki kere sekiz on altı. üç daha ne yapar? on dokuz. bin dokuz yüz yirmi. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan çember ve çemberin uzunluğu ile ilgili kendi yazmış olduğum testi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.